Sayın Hakikat Web TV takipçileri ve İrfan Vakti gönüllüleri, hepiniz İrfan Vakti'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumanız mübarek olsun. Rabbim şu güzel günde Cuma'nın feyzini, bereketini, ihsanını, ikramını hepimizin üzerine ihsan eylesin inşallah. Bugün Allah nasip ederse her namazdan sonra dua etmeden önce kullandığımız bir dua var. Bakınız, duadan önce yaptığımız bir dua, bir cümle. Bunu kimden öğreniyoruz? Peygamberimiz Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Bu cümlede 11 kelime var ve her bir kelimesinde çok güzel müjde, çok güzel işaret ve çok güzel beşaretler var. Bu cümle La ilahe illallah'la başlıyor. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın davasının en önde gelen sloganı La ilahe illallah'tır. Davası La ilahe illallah'tır. Dua etmeden önce de La ilahe illallah çekmemizin Peygamberimiz Aleyhisselam öneriyor. Peki bu cümle nasıl bir cümledir? Nasıl ağır bir cümledir? Ne büyük bir hikmetlidir? Duadan önce yapmamızın sırrını da Peygamberimiz şöyle söylüyor. Nasıl ki bir anahtar bir kilidi açar, bir kapıyı açar. Bazı sözler vardır ki şu anda bunu daha iyi biliyoruz, daha iyi anlıyoruz. Yani zaman ilerledikçe Kur'an'ın hükümlerini, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o söylediği sözlerin, sünnetlerin ya da o hadislerin hükmünü daha iyi anlıyoruz. Bakınız, sözle bazı yerler şifreleniyor değil mi? Senin ses kalitene göre açılıyor. Açıl diyorsun, açılıyor. Bunun gibi düşünün. Bizim ağzımızdan çıkacak olan bu lafızlar da, bu cümleler de gök kapılarını açıyor. Melekleri Bu vazifeye davet ediyor. La ilahe illallah diyen cenneti görecek diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Evet, bu cümle La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Vaktimiz yettikçe inşallah bunları kelime kelime gideceğiz. Ama bu konuya girmeden önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Bir insanın imanı olduğu için mi ibadet eder, yoksa ibadet ettiği için mi iman eder? Bu soruyu biraz kendi iç dünyamızda kendimize bir soralım. Yaptığımız ibadetlerin kendisine soralım. O ibadetlerin niyetine soralım. Kendi niyetimize soralım yani. Onu söylüyorum, onu kastediyorum. Evet, bizler gerçekten hakiki manada iman edersek ve Allah'a güvenirsek ibadetlerimiz ziyadeleşir. Peki ibadetlerin hakkını verirsek imanımız ziyadeleşir. Bu çok güzel bir birbirini tamamlayan elmanın yarısı gibi birbirini tamamlayan ya da dünyadaki işte su dengesini, su döngüsünü tamamlayan bir döngü gibi düşünelim. Peki bu döngüyü nasıl yapacağız? Evet, güzel bir söz var. Diyor ki, seni bugün camiye götürmeyen iman cennete nasıl götürecek? Seni bugün güzel davranmaya, insanlığın en güzeli olan Müslümanca yaşamaya götürmeyen iman seni yarın peygamberin huzuruna, Allah'ın huzuruna nasıl götürecek? Bugün seni huzura çıkaramayan yarın seni huzur daimiye götürebilir mi? Peki bunu nasıl takviye edeceğiz? İmanımızı nasıl ne diyelim tahkiki hale getirip imanımızı artıracağız? Bugünkü konumuz bu olacak inşallah. Ey insan! Katiyen bil ki, kesinlikle bilmen gerekiyor ki senin yaratılmanın amacı, senin yaratılmanın gayesi ve fıtratın en yüce neticesi, senin fıtri yaratılışının en yüce, en büyük neticesi imanı billahtır. Evet, bir insanın yaratılmasının gayesi, amacı, hedefi Allah'a iman etmesidir. Bakınız, herhangi bir alete baktığımızda amacına uygun bir şekilde yaratılmış olarak görüyoruz değil mi? Mesela bir tavuğun en güzel özelliği yumurta yapmasıdır. Bir arının en güzel vazifesi bal yapmasıdır. Bir ineğin süt vermesidir, et vermesidir. Buna baktığımızda görüyoruz ki bu mahluk, yaratılan şey demek mahluk. Bu yaratılan ne için yaratılmışsa amaca hizmet ediyor. Peki insan neden yaratılmış? İnsanın duyguları var. Duygularının en üstünde bir duygu var ki eğer bunu tatmin etmezse bütün duyguları aç kalıyor. İşte bu tatmin olması gereken en önemli duygu Latife-i Rabbaniye'dir. Duyguların sultanı olan inanma ihtiyacının doğru bir şekilde giderilmesidir. Evet, inanma ihtiyacını en doğru bir şekilde Allah'a vermemiz gerekir. Allah'a yöneltmemiz gerekir. Alemlerin Rabbi, Halık'ı, Sultanı, Müdebbiri olan Cenab-ı Hakk'a vermemiz lazım. Rab diyoruz değil mi? Rab ne demek? Bütün her şeyi terbiye eden, beni de terbiye eden, nefsimi de terbiye eden, duygularımı da terbiye eden Allah'a iman etmektir. İnsanın yaratılmasının gayesi, amacı, hedefi imanı billah'tır. Yani Allah'a iman etmesidir. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en yüce makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Evet, insanlar arasında iman ettik çünkü insanlığımızın gereği. Yani bu vücudun artı vücutla birlikte verilen bu duyguların en güzel ihtiyacı olan inanma ihtiyacından dolayı insan olduk. İnsanlar arasında da en büyük makama çıkmanın en güzel mertebesi de marifetullah'tır. Peki marifetullah ne demektir? Marifetullah ise Allah'ı yakinen bilmektir. Allah'ı tanıyabilmektir. İsim ve sıfatlarının bendeki tecellilerini, etrafımdaki tecellilerini görüp ona göre Allah'a yalvarmaktır. Allah'a dönmektir. İşte marifetullah budur. Bugün bunu biraz açacağız. Az önce bir soru sormuştum. İşte insan iman ettikçe mi ibadeti artar, ibadeti ettikçe mi imanı artar? Evet. Bu çok güzel bir döngüdür. İmanı arttıkça ibadeti artar. İbadet ettikçe de imanı ziyadeleşir, artar. İşte bu ikisini en güzel makama getirecek şey ise marifetullah'tır. Marifetullah da ben kimim? Beni yoktan var eden bir Rabbim var. Beni bugüne kadar getiren, bu kadar büyük nimetler veren Rabbim bana karşı ne kadar merhametli. Etrafımızdaki bu kadar olaylara rağmen bizi bu hale getirmesi, şu dünyada yedirip içirmesi, duygularımızın tatmini ve bizi bir yere davet etmesi. Bakın, şu dünya imtihan dünyası. Bunu herkes görüyor. Tadımlık bir dünyada doyumluk yaşanmıyor. Bunu herkes görüyor. Madem ki düzen böyledir, o zaman Cenab-ı Hakk'ı iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Allah'ın bize muradı olan, Allah'ın bize vaadi olan cennete ve daha uzaklara gideceğimiz bir yolculuk var. İşte madem ki Rabbimiz, Halikimiz var, her şey var. Bak, madem ki Allah var, her şey var. Evet.
İnsanın en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Bak ne kadar güzel değil mi? İnsanın en parlak huzuru, en tatlı nimeti, güzellikleri o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Evet, kişi Rabbini ne kadar çok severse o kadar ibadetlerinden lezzet alır. İmanından lezzet alır. Peki düşünelim, biz tanımadığımız bir insanı sevebilir miyiz? Ya da tanımadığımız bir şeyi sevebilir miyiz? Ya da sevdiklerimizi neden seviyoruz? Tanıdığımız için, bildiğimiz için, menfaatimiz için, işte mükemmel olduğu için gibi bunu vasıflar söylüyoruz değil mi? Peki biz Rabbimizi ne kadar tanıyoruz? İşte Rabbimizi tanıdıkça sevmeye vesile olacak o kadar büyük nimetler var ki. Bir göz nimetini bize ihsan eden, şu anda beni dinliyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde dinliyorsanız bakın kulak nimetini bana veren, duyma hissini bana veren ya da şu dersi dinlemekle zevk alan, imanı artan kişinin bakın ne kadar güzel bir şey değil mi? Nasıl ki Cenab-ı Hak bize en ufak bir ibadetin içerisine, bak en ufak bir iyiliğin içerisine bile o iyiliği yaptığımızda nasıl bir huzur veriyor? Değil mi? Ne kadar güzel bir his alıyoruz. Hatta bu hissi, bu lezzeti alanlar canlarını feda etmişler. İyilik yapma noktasında kendi nefislerini değil, karşıdaki Müslüman kardeşinin ya da ihtiyaç sahipliğinin ihtiyacını gidermek için çırpınmışlar. Evet, biz Rabbimizi, Halikimizi tanıdıkça seviyoruz. Ve ruhu beşer için, insanın ruhu için en halis surur, tertemiz bir huzur ve kalbi insan için en safi sevinç, bizim kalbimiz için en saf, temiz bir sevinç, o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Ruhumuzun, kalbimizin lezzet almasıdır. Evet, bugün 4 basamaktan bahsettik. Birincisi imanı billah. Allah'a iman etmek. 2, marifetullah. Allah'ı tanımak. 3, muhabbetullah. Onu sevmek. 4, lezzeti ruhaniye. Ruhumuzun, aklımızın, kalbimizin o yapılan iman hakikatlerinden, o ibadetlerden, o iyiliklerden lezzet almasına lezzeti ruhaniye deniliyor. Evet, bütün hakiki saadet ve halis surur, sevinç, mutluluk ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Yani Allah'ı tanımada ve Allah'ı sevmektedir. Onlar onsuz olamaz.
Evet, hayatımızda başarı istiyorsak, huzur istiyorsak, saadet istiyorsak, sevinç istiyorsak, başarı istiyorsak artık bakın ne istiyorsak Allah'ı bilmeli, tanımalı ve ona ibadet etmeliyiz. Eğer yapmazsak doğru bir şekilde doğru yere Rabbimizi, Halık'ımızı, duygularımızı terbiye eden, bizi her şey yoktan var edip bu halimize getiren Rabbimizi eğer doğru bir şekilde doğru yere koymadığımızda diğer duygularımız da aç kalıyor, doyumsuz bir hayat yaşıyoruz. Allah muhafaza ya haddi aşıyoruz ya da tam tersi işte dozu artırdığımız için ya aşırı dozdan gidiyoruz ya da açlıktan ölüyoruz. Duygular olarak söylüyorum bunları. Evet, bizler iman eden bir mümin olarak duygularımızı da doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz, sonsuz bir huzura, nimete, nurlara, esrarlara ya bilkuvve veya bilfiil mazhardır. Evet, Allah'ı bilen ve tanıyan, gerçekten bir düşündüğümüzde İbrahim Aleyhisselam aklıma geldi şu anda. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attıklarında ateş yaktı mı? Musa'yı Aleyhisselam deniz boğdu mu? Ya da diğer şeyler. Bazen olur ki tufan içerisinde Cenab-ı Hak o şeyi hissettirmez. Bizim de hayatımızda bazı şeyler olabilir. Çevremizde de görebiliriz. Mesela çocukları Cenab-ı Hak nasıl muhafaza ediyor değil mi? Bunları gözümüzle görebiliyoruz. İşte buna baktığımızda meleklerin o çocukları, saf çocukları, temiz çocukları nasıl muhafaza ettiğini görebiliyoruz. İşte bakınız, Allah doğru bir şekilde kendisine iman edip Allah'a sığınanı aynen o şekilde muhafaza eder. İçinde bulunduğu sıkıntının ağırlıklarını ona hissettirmez ve onu muhafaza etmekle imanını kemale erdirir. Bir tanesini söyleyeyim. Şöyle bir dönemde dünyanın savaşla, hastalıkla, musibetle, yoklukla, kıtlıkla boğuştuğu şu dönemde eğer bizler bir adım daha iyiysek, elhamdülillah deyip Allah'a sığınıp üzerimizdeki nimetleri düşünmekle, bakın Allah bizi nerelerde yaratabilirdi? Bu kadar zorluklar içerisinde doğurabilirdi. Veyahut da orada sıkıntı içinde yaşayabilirdik. O zaman bizler de şu anda bir nebze iman varsa, bir nebze iyilik varsa, bir nebze güzellik varsa, üzerimizdeki nimetleri inkar etmeden Allah'a sığınsak, bak imanımız ne kadar güzelleşiyor. Ne kadar iyi bir durumda olduğumuzu, nimetlerin olduğunu ve Rabbimizin de bizi sevdiğini, bize karşı merhamet ettiğini görüp o zaman lezzet alabiliriz. Evet, şu perişan fani dünyada avare ne demek? Başı dönmüş ve nereye gideceğini bilmeyen İnsanlar içerisinde boşu boşuna faydasız bir hayatta sahipsiz, hamisiz, kurtarıcısız bir surette aciz, miskin bir insan dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avara nev-i beşer içinde, perişan fani dünyada, geçici ve her an bitici olan şu dünyada insan sahibini tanımasa, malikini bulmasa, yani ben kimin kuluyum? Niçin buraya geldim? Ne kadar biçare ve başı dönmüş olduğunu herkes anlar. Şu dünyada eğer Rabbini bilmezsen, peygamberini tanımazsan, niçin geldiğini bilmezsen, yönünü şaşıran, yolunu kaybeden bir insan gibi sadece yol aramaya çalışıyoruz. Eğer sahibini bulsa, bak beni buraya kim gönderdi? Rabbim, Halık'ım gönderdi dese, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder. Onu buldu ya, onun rahmetine iltica eder. Ya Rabbi, bana bu hayatı sen ihsan ettin ve hayatın gereklerini sen yerine getiriyorsun. O zaman bu hayatımın en güzel bir şekilde çevir ve en güzel bir şekilde bana iman selameti ver der ve ibadetlerine sarılır. Ona iltica eder. Ona yalvarır, ona yakışır. Kudretine istinad eder. Evet, Allah'ın gücüne dayanır. Mevlana ne diyor? Derdine dönüp, ya benim şöyle bir derdim var, böyle bir derdim var, şöyle sıkıntılarım var, böyle sıkıntılarım var, şöyle büyük bir sıkıntım var deyip üzülme. Dön o derdine de ki, ey dert, benim şöyle büyük, böyle kudretli, bu kadar merhametli, bu kadar mağfiretli bir Rabbim var de, ona yapış. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha, bir gezinti yerine döner ve bir ticaretgah olur. Evet, şu dünya eğer Rabbimizi bilir, onu tanırsak ve onu seversek, onun emir ve yasaklarına canı gönülden gideriz. Evet, Rabbimiz de bize bu şekilde ibadet etmemizi söylüyor. Ne diyor? Gönülden bağlı kişiler olarak, kimseler olarak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varın. Ve namazı da bu şekilde tarif ediyor. Namazı, güzel bir namazı kılmanın da gönülden bağlı kimseler olarak Allah'ın huzuruna bu şekilde gelin diyor. Rabbim yapacağımız bütün ibadetleri kabul eylesin. Rabbim bizleri imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı günler.